Sahne hazır. Işıklar senin üzerinde. Ev, kusursuz bir dekor. Her köşe senin emeğinle parlatılmış, senin zevkinle döşenmiş. Gülüşün bir kostüm gibi yüzüne yerleşmiş. Hareketlerin ezberlenmiş bir koreografi. Her şey olması gerektiği gibi. Mükemmel ve bir o kadar da ruhsuz. Karşında o var. Bir silüet. Varlığı odadaki en pahalı mobilya kadar işlevsel. Sana bakıyor ama seni görmüyor. Performansını izliyor. Bu anı daha önce de yaşadın. Yüzlerce, belki binlerce kez. Alkışlanmayı bekleyen bir oyuncu gibi son repliğini söyledikten sonraki o sessizlikte asılı kalıyorsun ve anlıyorsun. Bu bir ev değil, bir sahne. Bu bir ilişki değil, tek kişilik bir gösteri. Sen başroldesin ve yorgunsun. Her şey nasıl bu hale geldi? Geriye sarmak istiyorsun. O ilk ana, her şeyin başladığı o yanılsamaya, o sessiz, görünmez sözleşmenin imzalandığı güne. Sen modern kadın, güçlü, yetenekli, her şeyi başaran. Sana öğretilen buydu. Değerli olmak için değerli şeyler sunmalısın. Zeka, güzellik, başarı, şefkat. Cephaneliğin doluydu ve o geldi. Seni takdir ettiğini söyledi. Gücüne hayran olduğunu, zekana saygı duyduğunu, her bir yeteneğini bir kuyumcu titizliğiyle inceledi ve parlattı. Sen buna sevgi sandın, destek sandın. Farkında olmadan o gizli sözleşmenin ilk maddesini kabul ettin. Ben sunduğum sürece varım. Bu bir tesadüf değil. Bu psikoloji. Adı işlemsel ilişki. Sevginin bir para birimi gibi kullanıldığı, her şeyin bir alışverişe döndüğü o karanlık pazar. Sen bu pazarın en parlak ürünüydün. O ise en zeki tüccarı. Senin değerini senin performansına bağladı. Kusursuz olmalıydı. Çünkü o kusursuz bir yatırımı hak ediyordu. Ve sen performansını artırdın. Daha iyi oldun. Daha anlayışlı, daha başarılı, daha güzel. Her gün kendini aştın. Onun beklentilerini karşılamak için değil, onun sevgisini kaybetmemek için. İşte o an kaybettin. Performansın düştüğü an değil. Hayır, seni sevdiğine, bu çabanın karşılığının sevgi olduğuna inandığın an kaybettin. Çünkü o seni sevmiyordu.
O, senin yarattığın konfor alanını, senin sunduğun hizmeti, senin ona hissettirdiği o üstünlük duygusunu seviyordu. Sen bir partner değil, bir hizmet sağlayıcıydın. Bir sevgili değil, en değerli varlığıydın. Onun egosunu besleyen, hayatını kolaylaştıran projesiydin. Bu sözleşme tek taraflıydı. Maddeleri sen değil, o yazmıştı. Ve en küçük harflerle yazan o gizli maddeyi hiç okumadın. Hata yapma hakkın yok. Elara'yı düşün. Parlak bir sanatçı. Renklerle ve tutkuyla yaşayan bir ruh. Sonra Kael geldi. Onun potansiyelini gördü. Seni daha da ileri taşıyacağım dedi. Elara, Kael'in rehberliğinde daha rafine eserler yapmaya başladı. Daha satılabilir, daha prestijli. Kael onun her sergisini organize etti, her övgüyü kendi başarısı gibi topladı. Elara, bu yeni dünyada alkışlanıyordu. Ama kendi renklerini kaybetmişti. Kael'in grisine boyanmıştı. Sevgi sandığı şey bir markalaşma stratejisiydi. Elara, onun en başarılı projesiydi. Sonra bir gün Elara bir hata yaptı. Küçük bir hata. Bir projeyi zamanında bitiremedi. Yorgun düştü. İnsan olduğunu hatırladı. Kael'in tepkisi şefkat olmadı. Hayal kırıklığıydı, öfkeydi. Projesi bir kusur vermişti. Yatırımı değer kaybediyordu. O an Elara anladı. Kael onu hiç sevmemişti. O, Elara'nın sanatını değil, sanatının getirdiği statüyü sevmişti. Elara'yı değil, Elara'nın ona hissettirdiği yaratıcı deha duygusunu sevmişti. Performans bitmişti. Alkışlar kesilmişti ve sözleşme tek taraflı olarak feshedilmişti. Elara, enkazın ortasında yalnızdı. Ama ilk defa özgürdü. Şimdi kendi hikayene dön. O sahneye, o kusursuz eve. Ne zaman hata yapmaktan korktuğunu hissettin? Ne zaman kendin gibi olmak bir lüks gibi geldi? Ne zaman onun hayal kırıklığı senin en büyük kabusun oldu? İşte o anlar, sözleşmenin görünmez mürekkeple yazılmış maddelerinin altını çizdiğin anlardı. Bu senin hatan değil. Bu sana öğretilenlerin bir sonucu. İyi kadın olmanın, değerli partner olmanın el kitabını ezberledin. Ama o kitabın seni bir nesneye dönüştüreceğini kimse söylemedi. İşte acı gerçek. Gerçek sevgi performans beklemez, muhasebe tutmaz, kusurlarını bir borç senedi gibi önüne koymaz. Gerçek sevgi, sen yorgun düştüğünde sana dinlenmen için bir omuz sunar. Hata yaptığında Ben buradayım der. Seni bir proje olarak değil, bir yol arkadaşı olarak görür. O gizli sözleşmeyi yırtıp atma zamanı geldi. Bu, onu terk etmek anlamına gelmek zorunda değil. Bu, performansını durdurmak anlamına geliyor. Bırak tabaklar kirlensin. Bırak bir gün yorgun ve bakımsız ol. Bırak bir konuda başarısız ol. Ağla, haykır, fikrini söyle. Gerçek sen ol. Eğer o, performansını değil de seni seviyorsa kalacaktır. Elini tutacak ve neye ihtiyacın var diye soracaktır. Ama eğer o sözleşmeye sadıksa gidecektir. Çünkü ürün artık beklenen kaliteyi sunmuyordur. Yatırım zarar etmiştir. Ve bu bir kayıp değil, bir kazanç olacak. Sahnenin yıkılışı senin hayatının başlangıcıdır. Enkazın altından kusurlu, yorgun ama gerçek bir sen doğacak. Unutma, değerin performansınla ölçülemez. Sevgi bir hak ediş değil, bir varoluş biçimidir. Performansını değil, seni seveni bulduğunda değil, performans göstermeyi bıraktığında kendini bulursun.